Hey sen, hey sen, sen sen, sen sen, evet sana diyorum. Sana diyorum evet. Sana, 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 sana. Hey korkaksın biliyorum. Korkak olduğunu. Hey sen korkaksın. Yani pom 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 pom. Her zaman döverim elime şöyle alıp yaparım. Hep her zaman baba kralını yapar, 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 yapar. Ko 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 korkaksın bi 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 biliyorum seni böyle olacağını görüyorum. Böyle olacağını biliyorum. Seni görüyorum. Böyle vuracağım biliyorum. Böyle kafa vuracağım böyle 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 şöyle şöyle hop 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 bom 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 baba bam bam baba bam baba her zaman vurur şöyle şöyle şöyle. Söyledim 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 söyledim. Hey gece yarısı gece yarısı gece yarısı dışarıdayım şu anda. Hey sensin sen kimsin? Sen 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 kimsin? Bana karışacaksın gel kanka. Şunu da kanka sen bırak. Bom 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 baba bom bom baba bom bom baba bom bom hep böyle bam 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 baba bam bam baba bam baba bam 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 baba bam bam bam. Gece yarısı dışarıdayım hep böyleyim kanka şöyleyim. Söyle gider kanka. Hey sen kimsin böyle bom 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 her zaman böyle bam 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 bam. Şu anda güçlüyüm evet evet. Söyledim duymadım proyum biliyorum. Geceler hep böyleymiş sen de söyle hadi. Gece yarısı da dışarıdayım. Heh, söylüyorum tamam bırakıyorum. Sen kazandın tamam küçük enişte. Öyle yapmamıza gerek yok da yeneceğim belli değil ama. Şöyle bam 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 baba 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 bam bam söylüyorum. Duymuyorsun. Ben şu anda bu şarkıyı aklımda tutuyorum.
Bam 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 korkuyorsun. Ko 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 korkuyorsun. Evet sen, evet sen korkuyorsun. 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 Korkaksın. Korkuyorsun. Korkaksın. Korkaksın. Kor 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 korkaksın. Kor kor korkaksın. Güreşte yen. Hadi sen. Biliyorum korkaksın. Gücünü göster. O değil. O da ne oğlum? Bom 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 bom. Korkaksın. Korkaksın. Yensen de korkaksın.